Evden dışarı çık, magazin haberi yok. Dışarıda sağda solda bir yerde görmüyoruz. Yani evdesin sen genelde.
Ne yapacağım? Dolma dolduracağım.
Doğru.
Evet.
Ve ben Sıla'nın
Bir de işte o kelimeleri bir araya getireceksin yani.
Ha işte yani bu.
Evet.
evine gittim. Sıla'ya misafir oldum. Hep beraber seyredelim arkadaşlar.
Kaldım 3 gün.
<laughs> Güzelmiş.
Sıla'yla programdan önce bir konuşalım bakalım. Adres burası diyor. Heh, Sıla'cığım müsait bir... Evet, ben şuraya bir yere de oturabilirdim yani zahmet etme diye. Bir yastık falan bir şey var mıydı acaba? Heh, sağ ol, teşekkür ederim. Bu nasıl bir misafirperverlik ya? Ne yapalım? Tokalaşalım mı? Merhabalar. Ah, arkadaşları görmemiştim ya. Orkestradan mı senin? Ha, madem bayağı da iştahlılarmış ama maşallah.
Yok bu abi, ne iştah salmıyor ki bizi. Sıla'nın orkestrasına girdiğimde tam 48 kiloydum abi. Günde 18 çeşit yemek yapıyor.
Tamam kurtaracağım. Yani kurtaracağım bilmiyorum da niye böyle oldu Sıla'cığım ben tam anlayamadım. Var var. Eşofmana gerek yok ya vallahi şey yapamam. Vay be. Ne yapıyoruz? Evi mi gezeceğiz şimdi?
Sıla Hanım'a bir paket var.
Vay be Sıla. Vallahi bu kadar misafirperverini görmedim ya. Burası ne, çalışma odam mı? Ha? Nasıl? Aa! Ha? Nasıl ya? Bunlar kim ya? Ne zamandır buradasınız? Aa kaçtı bir tanesi. Vallahi kaçtı bir tanesi. Ay oğlum. Ya kapat. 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 Ne yapıyorsun sen ya? Neler yapıyorsun ya? Bu ne ya? Döner mi yaptırdık kızım? Kim yiyecek bunları ya? Ay, ay. Allah'ım. Ödümü patlattın ya. Kızım yüreğime iniyordu Sıla ya. Ya döneri anladım. Onu da anladım. Sen ne ara beni bu hale soktun ya? Ayakların tuzluysa çoraplarımı ne ara çıkarttın sen ya? İnanamıyorum. Aa. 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 Hayır. Aa ama. Vallahi sinirleniyorum. Vallahi kızıyorum artık, yemin ediyorum. Ama bu ne ya? Allah'tan reva mı ya? Vallahi ben tokadımı da yedim, yemeğini de yedim. Kalkayım artık Sıla'cığım. Kalmayayım bu gece burada ne olur. Bu nasıl misafirlik ya? Sen nasıl misafir ağırlıyorsun ya? Yavaş salla bari. İçim dışım çıktı Allah'ını seversen, yemek yemekten midem kalkar.
Uyusun da büyüsün ninni. E, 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 e.
Uyumuş. Allah'ım insan misafir misafir diye bu kadar deli olur mu ya? Sıtkım sıyrıldı yeminle. Kaç oğlum Beyazıt kaç. Kaç yavaş yavaş. Allah.